Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dans eden mesajı kardeşler yapacağız. İkimiz ayrı, ikimizi tanıyorsunuz. Gerçekten ikimiz YouTuber'dık.
Evet.
Tanımışlar. Evet arkadaşlar, çünkü ben dans eden mesajı kardeşlerin şarkısını açtım. Arkadaşlar Ayaz şey, annemi söylesene. Arkadaşlar benim annem var şu an. Anneme söylesem mesela sana anlaştım. Dur, ben biliyordum. Arkadaşlar durdurmam gerek. Bir saniye bekleyin. Arkadaşlar durduruyorum. Evet arkadaşlar, çünkü telefonunu bırak oldum. Hep bu ayazın üzerinde kafana göster göstermiyor. Hep bunun yüzünden.
<laughs>
Arkadaşlar bu adam böyle gülüyor. Sonra beni güldürdü. Git. <laughs> Ya bu olay gitmiyor. Ya git. Arkadaşlar bunu gelin bunu dövün, tamam. Git.
Milala kadın onu öldürebilim de.
Arkadaşlar bir de alakalı anlatabilirim. <laughs> Arkadaşlar çabuk. Hadi. Gel bakalım. Gel bakalım. Arkadaşlar gelin gelin.